Darwin ödülleri bin dokuz yüz doksan üç yılında verilmeye başlanıldı. Bu ödülü almak istiyorsanız yapmanız gereken iki şey var. Birincisi aptalca bir hareket, ikincisi bu hareketi yaparken ölmek. Darwin ortaya attığı doğal seçilim yoluyla evrim teorisi, insanlar olarak dünyadaki yerimizi sorgulamamızı sağladı. Hayat kavgasında avantajlı ırkların hayatta kalmasını evrim teorisinin temel taşı olduğu için bu ödüllere Darwin ödülleri denilir. Stanford Üniversitesi evrim teorisini araştırırken ani salaklık sendromu sonucu ölenlerin de doğal seleksiyona uğradığını düşünüyor. Doğal seleksiyon, evrim teorisinde doğaya adapte olmayanların yok olmasını ifade eden bir mekanizma. Böylece Darwin ödüllerine layık olabilecek haberleri toplamaya başlıyor ve darwin awards nokta com sitesini kuruyor. Bir kara mizah platformu olan bu site bin dokuz yüz doksan üç yılından beri her yılın ödüllük olaylarını belirliyor ve oylamaya açılıyor. İlginç olanlara gelin beraber bir göz atalım. bin dokuz yüz doksan beş yılı Darwin ödülü birincisi kola makinesinden bir soda almaya çalışırken üzerine düşen makine nedeniyle ölmüştü. bin dokuz yüz doksan yedi yılı birincisi Los Angeles'tan Larry Walters. Gerçekten çok başarılıydı. Larry'nin çocukluk rüyası uçmaktı. Yüksek okuldan mezun olur olmaz pilot olma umuduyla hava kuvvetlerine müracaat etti. Ama ne yazık ki gözleri yeterince sağlıklı olmadığı için reddedildi. Öylesine üzülmüştü ki bütün gün evinin arka bahçesinde oturarak havadan geçen uçakları izliyordu. Hava üssünün yakınında bir eve taşınmıştı ve bir gün Larry karar verdi, uçacaktı. Yöredeki ikinci el ordu eşyalarını satan dükkana gitti ve iki hava balonu ile birkaç helyum gazı tankı satın aldı ve sonra evine döndü. Balonları kayışlarla bezden yapılmış demir sandalyesine bağladı. Ardından arabasının tamponuna sandalyeyi bir halatla bağladı ve balonları helyumla şişirdi. Balon yerden birkaç metre yükselince test etmek için üzerine tırmandı. Memnundu çünkü balon çalışıyordu. Yanına birkaç sandviç ve saçma atan bir tüfek koydu. Böylelikle iniş zamanı geldiğinde balonları patlatacaktı. Balonun ardından sürüklenen sandalyeye gitti. Larry'nin planı halatı kestikten sonra evinin arka bahçesinin üzerinde havalanıp dokuz yüz metre kadar yükselerek uçmak ve birkaç saatlik bir uçuştan sonra yere inmekti. Balonları birer birer patlatarak alçalmayı düşünüyordu. Ama sonuç farklı olacaktı. Ve on Mart bin dokuz yüz doksan yedide arabasına bağladığı sandalyesinin ipini kestiğinde beklediği gibi sandalyeli balon araç yavaş yavaş yükselmedi. Bir top mermisi gibi Los Angeles göğüne fırladı.
En fazla dokuz yüz metre yükseleceğini sanıyordu. Oysa daha ilk anda yatay bir uçuşla yedi bin metreye ulaşmıştı. O yükseklikte Larry balonlara ateş etme riskine giremedi. Üstelik dengesini de bozmuştu. Kısacası başı iyice dertteydi. Böylece soğuktan donarak korku ve dehşet içinde on dört saatten fazla havada kaldı. Oradan oraya sürüklendi. Sonunda en kötü şey oldu. Los Angeles Uluslararası Havaalanı'nın üzerindeydi. İlk kez Larry'i bir yolcu uçağının pilotu gördü. Hemen kuleyle haberleşerek elinde bir tüfekle bezden sandalyede uçan bir adamı tarif etti. Havaalanının radarları yedi bin metre yükseklikte uçan bir nesneyi belirlediler. Acil durum alarmı verilerek hemen bir helikopter araştırma için havalandırıldı. Gece oluyordu ve deniz kıyısına doğru rüzgar esmeye başlamıştı. Rüzgar Larry'i denize götürüyordu ve tabi ardından da helikopter geliyordu. Birkaç mil sonra helikopter Larry'e yetişti ve görevliler tehlikeli olmadığını anladılar. Zaten yardım istiyordu. Kurtarmak için yaklaşmaya çalıştılar. Ama helikopter yaklaştıkça pervanesinin rüzgarı Larry'i uzağa itiyordu. Sonunda helikopter Larry'nin biraz yukarısındaki bir noktada kalmayı başararak çılgın uçucuya kurtarma halatını attı. Ve Larry halata tutunarak ve sahile kadar havada taşındı. Helikopter mürettebatı çok zor bir işi kusursuz bir şekilde başarmıştı. Larry dünyaya dönmüştü. Yere indiği anda tutuklandı. bin dokuz yüz doksan yedinin Darwin ödülünü almayı hak etti. Diğer ilginç Darwin ödüllerini almaya hak kazananlar ise şöyle. Eski kız arkadaşının evine gidip kapının camını kırmak için tüfeğini bir sopa gibi kullanan adı açıklanamayan bir adam tüfeğinin dipçiğiyle cama vurunca silah patladı, midesi delinen adam kazara kendi ölümüne neden oldu. Toronto polisinin dediğine göre Toronto şehrinin merkezindeki bir gökdelende bir avukatın omuzu cama çarptı ve yirmi dördüncü kattan düşerek öldü. Polis sözcüsü otuz dokuz yaşındaki Gary Hoy'un hukuk öğrencilerine binaların pencerelerinin dayanıklılığını anlatıyordu. Polis raporlarına göre Hoy daha önceleri de dayanıklı pencerelere camlarını tanıtan sergiler açmıştı. Evet, gittikçe ilginçleşiyor değil mi? Kahire'de altı insan pınara düşen bir tavuğu kurtarmaya çalışırken suya düştüler. İlk önce on sekiz yaşındaki çiftçi düştü ve akıntıya kapıldı. Kız kardeşi ve iki erkek kardeşi birer birer suya atlayıp yardım etmek istediler. Ama onlar da akıntıya kapıldılar. Olay yerine gelen daha yaşlı iki kişi de göz açıp kapıncaya kadar akıntıya kapıldılar. Bu altı insanın cesetleri bulundu ve çıkarıldı. Ve tavuk da oradaydı ama tavuk yaşıyordu.
Michigan'da inanılmaz bir olay geçen yıl yaşandı. Burns kamyonunu kullanmak için yanına bir arkadaşını aldı. Arkadaşı kamyonu kullanırken kendisi kamyonun altında asılacak ve böylece kamyondan gelen sesin nedenini bulacaklardı. on kilometre sonra arkadaşı Burns'u kamyon motoru miline dolanarak parçalanmış olarak buldu. İnsanoğlunun garipliğinin ölçüsü yok. Doğal aptallık mı yoksa bilinmeyen bir güç mü insanları bu kadar aptallaştırıyor? Bunun cevabı henüz yok. Ama bu garip olayların süreceği kesin. Bakalım daha neler göreceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı, bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.